Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yedi on dört Ağustos haftası Kova burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Ama öncesinde gökyüzü bize neler diyor, bunlarla alakalı ufak bir iki cümle söylemek istiyorum. Bu hafta aslında daha olgun, daha düşünceli, daha keyifli bir hafta sizi bekliyor. Enerjiniz ve şansınız çok bol. Özellikle para konularında, beklenti içinde olduğunuz para konularında güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Burada her eve yansıyan güzel gelişmeler görseli de var. Umarım falımız da sizin hayatınızla ilgili güzel cevaplar verir. Bu hafta şanslı ve güzel bir haftaya giriyorsunuz diyebilirim. Burası da böyle bir karışık bir karışık. O kadar çok insan var ki çevrenizde. Farklı farklı topluluk görselleri var. Bu sefer işten başlayalım önce. İş konularında bu hafta neler var? Geçtiğimiz haftadan aldığınız konuları önünüze koymuş, koştur koştur koşturuyorsunuz. Sanki bir kişinin üstüne bir yük yüklemişsiniz, bir kişiye bir iş teslim etmişsiniz ve onu kontrol ediyor gibi görünüyorsunuz. Yani iş yerinde ikili ilişki ve bu ilişkide pazartesi, salı, çarşamba bir sonuç beklentisi içindesiniz. Çarşamba günü yapmış olduğunuz işle alakalı güzel sonuçlar alacaksınız ama biraz kendinizi stresli hissedebilirsiniz bu üç gün. Bu üç günün içerisinde bir ileri iki geri gittiğiniz süreçler de var. Aslında yardım almak istediğiniz insan biraz sizin ayaklarınıza dolanacak da olabilir. Yerinden oynatmaya çalıştığınız bir süreç var. Yani bir şeylerin yeniden aktif olmasını istiyorsunuz. Bu aktif süreç için de pazartesi, salı, çarşamba biraz daha fazla çalışacağınız görünüyor. Çarşambadan sonra yeni bir beklenti içinde olduğunuz görünüyor. Sanki bir süredir üst üste koyduğunuz konularda bir kişiyle görüşmeniz var ama bu kişi sanki arkadaşınız gibi. Yani görüşmeniz gereken kişi değil de çevrenizde değer verdiğiniz bir insanla bu konuları oturup konuşacaksınız. Sakin geçen bir süreç gibi görünüyor ama içiniz sıkılmış. Bu iç sıkıntınız da aslında bir süredir ertelediğiniz konularla alakalı. Bu konuları perşembe gününe kadar sıkıntısını yaşayabilirsiniz ama perşembe günü sanki böyle bir atlayış yapacaksınız ve bazı şeyleri düzeltmeye çalışacaksınız. Perşembe günü aslında artık benim şunu şunu yapmam gerekmez mi diye düşünceli olduğunuz, böyle geçmişte de yarım bıraktığınız konuları önünüze koyarak bir karar verme çabası içerisinde olduğunuz görünüyor. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz sanki. Ya da bir şeyleri böyle e, düzene sokmaya çalışıyorsunuz. Bir düzensizlik var sanki bazı konularda. Bunlarla ilgili Perşembe günü bir aktifleşme var. Burada siz artık netleştirmek istediğiniz konularda sıkıntı içerisinde bir kişiyle görüşürken görünüyorsunuz.
Bu görüşmeleriniz olumlu geçecek. Bu görüşmede siz istediklerinizi net olarak dillendireceksiniz ve karşı tarafta aslında aradaki mesafeyi kısaltarak sizinle olan konuşmalarında güzel cevaplar verecek. İstediklerinizi kalpten anlayan, sizin de anlatabildiğiniz bir süreçte keyifli bir konuşma görselleri var. Burada yandan yandan konuşmayı dinleyenler de var. Aslında siz sanki bir şeyde öncülük yapacaksınız. Bu öncülük sayesinde de çevrenizdeki insanlar da bundan menfaat sağlayacaklar olarak görünüyor. Cuma günü zaten e, başlattığınız yol konularında ya herru ya merruh diyeceğiniz bir gün. Yani artık atla, akla kara ortaya çıkacak ve bana göre de burada güzel bir kapı var. Hafta sonuna gayet keyifli, işinizle ilgili yapmış olduğunuz konularda keyifli bir süreç sizi bekliyor. Olumlu cevaplar alacağınız bir süreç. Yani burada evet olumlu diyebilirim. Adım attığınız konularda biraz da duygusallığı da içine katarak güzel cevaplar alacaksınız. Gelelim ilişkiler konusuna. Bir kişiyle karşılıklı yakın zamanda konuştuğunuz sıkıntılı bir konuşma var. Bu konuşmadan sonra biraz daha mesafeli, yani telefonla bir görüşme yaşanmış. Bu böyle biraz havada kalmış bazı konuları ya da kararsızlığı belli gösteren bir ifade. Burada sanki siz karşı taraftan bir beklenti içindesiniz ama olduğu yerde sayıyor. Bu yüzden de bu hafta biraz onu geride bırakıp önünüze bakmaya çalışacaksınız. İlişkiler konusunda karşılık alamadığınız konular, özellikle pazartesi, salı günü biraz da arkamda kalsın, ben yoluma devam edeyim dediğiniz süreçleri gösteriyor. Ama takılısınız, arkaya takılısınız, bir şeylerde denge kurmaya çalışacaksınız. Sanki siz bir karar verip çarşamba günü de bu kararınızdan vazgeçeceksiniz. Dönüp yeniden arkaya konuşmak istediğiniz konuları bir kere daha bu kişiyle konuşuyorsunuz. Burada bir terazi var. Sanki onu bir teraziye koymuş. Ailem mi o mu der gibi görünüyorsunuz. Yani tam ortada durmuşsunuz, karar vermeye çalışıyorsunuz. Burada aileniz karartıda, o biraz daha aydınlıkta. Onu seçmek istiyorsunuz ama aileniz de sanki böyle o konularla ilgili size çok destek vermiyormuş gibi duruyor. Karşınızdaki kişi e, bu durumu fark edecek bence. Yani sizin biraz arada kaldığınız süreçleri ve uzaklaştığınızı fark edecek. Bununla birlikte karşınıza geçip sanki size bir şeyle ilgili, yani bu konularla alakalı soru sormaya ya da bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Bu hafta özellikle aşk ve ilişkiler konusunda karışık süreçleri normalize etmeye çalışacağınız bir hafta olarak görünüyor. Yani bir şeylere ya olsun ya dengede olsun ya da hiç olmasın diyeceğiniz bir haftaymış gibi duruyor. Aile ilişkilerinde de gene aynı şekilde. Yani siz yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını almak istiyorsunuz ama karşınızda kendi sıkıntılarıyla uğraşan bir görsel var. Yani benim derdim bana yeter, seni çekemem der, der diyen bir eş görselleri var. Buna işte biraz tahammülsüzlük söz konusu olabilir. Burada siz iletişimi yüksek tutup bir kişiyle gerekli konuşmaları yapacaksınız.
Burada e, bu kişi hep sıkıntılarından bahseden bir kişi olarak çıkıyor. Burada eş ya da sevgili olarak değerlendiriyorum ben bunu. Siz ikilem yaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu şekilde devam edemez. Tamam, sorunlar, sıkıntılar var ama hep aynı, hep aynı yok. Bir değişiklik isteği de var burada aynı zamanda. Burada karşınızdaki kişiden aslında sizin beklentiniz size daha fazla acı vermemesi. Bazı konularda size acı veriyor. İstediklerinizi yapmıyor. E, ya da sizin emeklerinizi görmüyor. Burada biraz yıpranmış, üzülmüş, demoralize olmuş görünüyorsunuz. Ondan beklenti içindesiniz. Acaba bu beklentilerime karşılık verir mi derseniz bu hafta için bu beklentileri çok da karşılayacak görsellerde çıkmıyor. Yani kendi sıkıntılarına bürünmüş, böyle bir üzerine böyle bir örtü örtmüş. Bu örtünün altında gizleniyormuş gibi görüyor, görünüyor. Burada aslında siz biraz da ondan uzaklaşıp artık rahatlamak istiyorsunuz ama bu karışıklığa da öyle bir girmişsiniz ki bu karışıklığın içinden çıkamıyormuş gibi görünüyorsunuz sevgili kovalar. İşten bahsetmiştik, iş konularından. İç dünyanız da böyle dağlık bir yer. <laughs> Yani ova değil, dümdüz değil, dağlar var. İçinizde kabarmış olan sıkıntılarınız var. Bu sıkıntıları artık bu hafta olmazsa önümüzdeki hafta çözmeliyim der gibi çıkıyorsunuz. Bir de buradan falımızı teyit alalım ya da söylenmesi, eklenmesi gereken konulara ekleyelim. Dua ettiğiniz bir konu var. Bir süredir dua ettiğiniz bir konu. Bu da işlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu konuda güzel bir enerji var. Güzel cevaplar alacaksınız. Aile konuları gördüğünüz gibi kapalı. Oradan bazı sıkıntılarınızı bu hafta atmaya çalışacaksınız ama karşınızdaki kişinin böyle yığılmış sorunlarıyla önünüzü kapamış olarak görünüyor. Önünüzden de çekemiyorsunuz. Yani bir boşanma düşünüyorsanız boşanamıyorsunuz ya da bu konuyu çok dillendiremiyorsunuz ama keyif aldığınız bir evliliğiniz ya da ilişkiniz yok gibi görünüyor. Genelde para konularının yoğun konuşulduğu ama aşk konularının kenara itildiği bir süreç olarak görünüyor. Hafta sonuna doğru bir rahatlama var. Sanki görmezden geleceğiniz bazı şeylerle hane içerisinde bir rahatlık. Bu da, bu rahatlık da aslında sizin içsel olarak değil de içsel olarak aslında içsel olarak demeyeyim. Yani biraz böyle kenara atıp onları tamam ben önüme bakacağım, evimde huzur istiyorum der gibi çıkıyorsunuz. İş konularında artık böyle uzamış olan konular cuma gününe kadar çözülmeli dediğiniz bir sürecin içerisinde mücadeleniz görünüyor. İki sıkıntınızı bu hafta değil ama önümüzdeki hafta atacaksınız. Bu hafta için güzel çalışmalar da bu konularla ilgili var sevgili kovalar. Güzel bir hafta, şanslısınız ama bu şansınız e, aile konularında değil. Hani bu hafta şanslısınız. Bundan önceki konularla alakalı biraz karışık bir süreçte aslında sizi bekliyor. Bu hafta şanslı olduğunuz konular beklenti içinde olduğunuz iş konuları olarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü para konularında şanslı olduğunuz bir hafta. Ee, o yüzden güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum aslında. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, mutluluğunuz, aşkınız, paranız bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.